Yargı paketi meclis başkanlığına sunuldu. Bu yargı paketiyle birlikte elli elli beş bin mahkumun salıverileceği tahmin ediliyor. E, sokaklarda zaten şiddet almış başını gidiyor. Şimdi bir de bunun içine elli elli beş bin mahkumu daha katıyoruz. Düşünün, artık arkayı kollayarak gezin. Sıkıntı büyük. Zaten sokakta bir güvenlik problemimiz var. Bu artık iyice artacak çünkü elli elli beş bin mahkumu daha salıveriyoruz. Şimdi benim bu noktada e, anlayamadığım ve vatandaşların da zaten neden sessiz kaldığını hiç algılayamadığım bir durum. Şimdi siz biriyle bir husumet yaşıyorsunuz ve devlet bu işe karışmıyor. Yani en fazla güvenlik kuvvetleriyle işte karşı tarafı alıyor ve yargıya intikal ettiriyor. Onu artık siz takip ediyorsunuz. Mahkemede işte onunla davacısınız ve bir dava yürütülüyor. Siz boğuşuyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Diyelim sizi yaralamış. O kişiyle uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz, mahkemeler sürüyor, sürüyor, sürüyor yıllar boyu. Belki sakat kaldınız, ömür boyu o sakatlığı çekeceksiniz. O bıçak yarasının sonucunu siz ölene kadar taşıyacaksınız belki. Ve o mahkemenin neticesinde diyelim ki yıllar süren mahkemenin neticesinde işte karşı taraf, yani size bunu yapan fail on yıl hapis cezası aldı. Bu sizin yaranızı gidermiyor, tedavi etmiyor. Ama içinizde bir en azından yaşadığınız mağduriyetin karşılığında bir bedel ödetildi duygusuyla bir içiniz biraz ferahlıyor. Ve çıkıyorsunuz, hayatınıza devam ediyorsunuz. İçinizde dediğim gibi o mağduriyetin yarattığı bir e, ferahlama var. Çünkü karşı taraf, bunu size yapan taraf hapis cezasıyla cezalandırılmış. Sizin mahkemelerde uğraşmanız neticesiyle belki avukat tutmanız, paralar harcamanız, en azından mesai, zaman, sinir, stres harcamanız neticesinde. Peki sonra ne oluyor? Siyasiler oturuyor, biz onu affettik diyor. Nasıl yani? Of, of.